Konumuz Türkçenin en önemli konularından sözcükte anlam. Sözcükte anlam konusundan üç ila beş arası soru çıkıyor arkadaşlar. Yıllara göre değişiyor. İlk önce konumuza sözcüğün tanımıyla başlayalım. Cümlenin anlamlı en küçük birimlerine ya da tek başına anlamı olmadığı halde cümle içinde anlam kazanan anlatım birimlerine sözcük yani kelime denir. Kelime insanlar arasında anlaşmayı sağlayan dilin anlamlı en küçük parçasıdır. Kelimelerin belirli bir düzen içerisinde bir araya getirilmesiyle anlaşma sağlanır. Sözcükte anlam. Kelimeler de dil gibi canlı varlıklardır. Sahip oldukları anlamların dışında zamanla yeni anlamlar kazanabildikleri gibi bir anlamda birkaç kelimede kullanılabilir. Bu özellikler hem kelimenin kendisine ait olabilir hem de diğer kelimelerle olan anlam ilişkisini gösterebilir. Burada kelimelerin anlam özelliklerinin yanı sıra kelimeler arasındaki anlam ilişkileri de karşımıza çıkmaktadır. Kelimeler tek başlarına anlamlı olabildikleri gibi cümlede veya söz içinde kullanışlarına göre yeni anlamlar da kazanabilirler. Aralarında anlamdaşlık, sesteşlik gibi ilişkiler de barındırabilirler. Anlam bakımından sözcükler şu şekilde sıralanır. bir. Gerçek anlam. Kelimelerin taşıdıkları ilk ve genel anlama gerçek anlam denir. Bir sözcük söylendiği zaman arkadaşlar insanların hakkında genel olarak, yaygın olarak en fazla ilk akla gelen anlam o sözcüğün gerçek anlamıdır. Bu sözcüğe temel anlam da denir. Yani gerçek anlamla temel anlam aynı anlamda kullanılır. Örneğin ağız sözcüğü söylendiği zaman insanların genel olarak aklına ilk gelen bir organ adıdır. Göz kelimesi de söylendiği zaman akla gelen ilk anlam görme duyusu organıdır.